Her yıl binlerce öğrenci, öğrenci değişim programı ile Avrupa'nın çeşitli ülkelerine gitmekte. Mahsun onlardan sadece birisi.
Erasmus Öğrenci Değişim Programı ile Hollanda'ya geldim. Benim aslında İngilizcem iyiydi. Burada o kadar çok Türk'le muhatap olduğum için C iki İngilizce seviyem burada A bire düştü. Dayımla beraber geldik. Hatta Erasmus'a beraber başvurduk. Kendisi şu an Rotterdam'da. Orada üniversite okuyor. Ara ara görüntülü görüşüyoruz. Hatta arayayım isterseniz. Sağ olsun bizim evrak işlerini falan da o halletti.
Alo.
Alo, nasılsın dayı?
İyiyim yeğenim, sen nasılsın?
Ne yapayım vallahi oturmuşum kendime işte. Çekime geldi arkadaşlar. E dayı, Hollanda'ya alışabildin mi?
Vallahi iyiyim, gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? On numara.
E neyse dayı, hadi Allah'a emanet. Görüşürüz daha sonra.
Tamam yeğenim, Allah'a emanet, kimseye uğraşma.
Hadi. Şimdi yeni gelmişim, telefonum yok. Telefoncuya gittim. Dedim bana iki yüz üç yüz euroluk böyle işimi görecek bir tane telefon ver. Adam bana iPhone X verdi. Aa dedim, ben telefoncuyu siktim. Dışarı çıktım, billboardda bir gördüm. Meğerse benim verdiğim fiyat sıfır fiyatıymış. Telefoncu beni sikti. Burada telefonlar iki yüz üç yüz lira gibi komik fiyata satılıyor.
Lan bunun neresi komik?
Komik.